Türkiye'nin yakın tarihinden bilinmeyen, gözden kaçırılmış ya da unutulmuş ilginç olayları ele aldığımız eski defterleri izleyeceğiz şimdi de.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım dedi, dünya tanıdı, Müslüman oldu, İslam dünyası bağrına bastı. Dünya boks tarihinin en sembol ismi Muhammed Ali. Boksu bırakmaya ilk nerede karar verdi? İstanbul'da. Nasıl mı? Anlatalım. Yıl 1976 idi. Türkiye'deki koalisyon hükümetinin bir üyesi de Milli Selamet Partisi'nin lideri Necmettin Erbakan'dı. Başbakan Yardımcısı Erbakan dünya Müslümanlarıyla kaynaşmayı önceliyordu. Eylül ayının son haftasındaki misafiri ise Amerikalı Müslüman liderlerden Wallace Muhammed'ti. Türkiye'ye yönelik Amerikan ambargosuna ortak tavır konuşulurken Erbakan muhatabına "Türkiye halkı Muhammed Ali'yi çok seviyor. Sanki her ailenin üyesi" dedi. Wallace Muhammed isterseniz çağırayım gelsin deyince Necmettin Erbakan önce espri yapıldığını zannetti. Oysa ki Wallace Muhammed gayet ciddiydi. Necmettin Erbakan onur duyarız deyince Wallace uluslararası arama yapabilen telefonu sordu. Şimdi telefon hattının diğer ucunda Muhammed Ali vardı. Wallace Muhammed kısa konuştu. Türkiye'li kardeşlerimiz seni çok seviyormuş. İlk uçakla buraya gel. Bu otoriter lider karşısında ringlerin kralı sadece peki efendim diyebildi. Oysa ki daha 3 gün önce New York'ta Dünya Ağır Sıklet Boks Şampiyonluğu ünvan maçına çıkmıştı. 709 yumruk atmış, 199 yumruk yemişti. Türkiye'nin bir anda dünyaca ünlü misafiri olmuştu. Tüm dışişleri harekete geçirildi. İleride Büyükelçilik Bakanlık da yapacak olan aday meslek memuru Mehmet Ali İrtemçelik'e Muhammed Ali'nin gölgesi olma görevi verilmişti. İstanbul seferini yapacak Türk Hava Yolları personeli özellikle uyarıldı. Haber o günün şartlarında tüm Türkiye'ye olağanüstü süratle yayıldı. 1 Ekim 1976 günü sabaha karşı Muhammed Ali'yi karşılamak için Atatürk Havalimanı'na akın edenler önce yüzle, sonra binle, sonra 10 binle ifade edilir oldu. Uçak rötar yaptı, bekleyenler azalacakken daha da arttı. Pankartların altında bıkmadan bekleyenler Muhammed Ali için uykusuz kalmaya alışıklardı. Zira onun maçları Türkiye saatiyle hep sabaha karşı izlenebiliyordu. Muhammed Ali uçağın merdivenlerinde görüldüğünde yer gök inledi. İstanbul'da büyük bir sevgi seli dünyaca ünlü boksörü bağrına basıyordu. Necmettin Erbakan Muhammed Ali'yi kucakladığında ilk defa beyaz bir lider beni kucakladı dedi Muhammed Ali. Wallace Muhammed, Necmettin Erbakan ve Muhammed Ali birlikte İstanbul Valiliğine geçtiler. Basın toplantısı için yerli ve yabancı medya mensupları yerini almıştı ki çok ilginç bir şey oldu. Muhammed Ali'nin ileride boksu bıraktığında da İslam'a hizmet edeceğini söylediği sırada lideri Wallace sözünü kesti. Madem boksun zirvesindesin, hemen burada boksu bıraktığını açıkla ve gel yardımcım olarak görevine başla dedi.
Yüze yakın kişinin olduğu valilik salonunda o an sinek uçsa duyulacaktı. Muhammed Ali biraz düşündü, ayağa kalktı, derin bir nefes aldı. Müslümanlığa hizmet için şu an boksu bıraktığımı İstanbul'dan açıklıyorum dedi.
To make a surprise and announcement <clears throat> to the world here from Turkey. I've talked with Wallace D. Muhammad, my spiritual leader, and I want to start fighting for the Islamic cause and not fighting men. And he has okayed and says he agreed with my retiring, Wallace Muhammad. So I want to announce here today in Turkey that I am retired from boxing, and these same fists which I used to use to knock down men, I used to fight for the cause of Islam.
Herkes şoke olmuştu. Gazeteciler, özellikle de yabancı olanları merkezlerini aramak için salondan çıktı. Erbakan, bugüne dek yumruk kullanan Ali artık kılıç kuşandı. Tarihi kentte tarihi bir karar verdi dedi. O gün cumaydı. Cuma namazı için Diyanet İşleri Başkanı Süleyman Ateş'in de yer aldığı grup Sultanahmet Camii'ne gidecekti. Sultanahmet Meydanı'nda miting vardı sanki. Yoğun sevgi Ali'yi duygulandırmıştı. O an gözünden bir damla yaş aktı. Camide yaşanansa tek kelimeyle izdihamdı. Birlikte cuma namazı kılındı, Topkapı ve Dolmabahçe saraylarına gidildi. Boğaz gezisi yapıldı, Kanlıca'da yoğurt ikramı vardı. Son derece ölçülü, saygılıydı. Oldukça da meraklıydı Ali. Her ayrıntıyı sordu. Derken demir yumruk yoruldu. Teknedeki kanepede bir süre uyudu. Muhammed Ali 1,5 gün kaldı ama bu seyahati İstanbul'da, hatta Türkiye'de büyük iz bırakmıştı. Muhammed Ali İstanbul'dan giderken eldivenlerimi sadece çevireceğim filmde giyeceğim dedi ama 3 yıl daha boks yaptı. Başından sonuna kadar yaşananlarla İstanbul seyahati onun için de eşsiz bir deneyim olmuştu.